Ne bekliyorsun?
Biraz düşündüm de o iş öyle olmayacak.
Başka bir fikrin mi var?
Bu operasyon rezaletinden sonra beni oraya gönderirseniz bu gözden çıkarmak olacak. Bunun hesabını da bana sorarlar.
Sen görevini başarıyla gerçekleştirdin. Kimse aksini iddia edemez.
Bunu onlara anlatmama izin vermeden beni ortadan kaldırırlar zaten. Türk devleti bana bir oyun oynadı. Bunun da misliyle cevabını alacak. O kadar.
Sen şimdi şu arabaya bin ve kutsal topraklarına kadar
Kimse bana istemediğim bir şeyi yaptıramaz.
İddiaya girelim mi?
Beni o arabaya zorla bindiremezsin. Ama öldürebilirsin. Bunu iyi bir düşünürsen bunu da tercih edeceğini düşünmüyorum.
Neden?
Biz aramızda hesaplaşırız. Ama araya giren olursa bedelini ağır öder. Hayatım boyunca peşinden yüzlerce ajan gelecek. Bunu da hiç düşündün mü?
Benim düşündüğüm tek şey şu anda arabaya binip defolup gitmen. Ben savaşmayı bildiğim kadar barış yapmayı da bilirim. Sen geberip gittikten sonra o gelen yüzlerce ajanla ben bir şekilde anlaşırım.
Bu cesaretin nereden geliyor? Hı? Şu Red Embers dediğin kızıl közlerden mi?
Senin bu cesaretin nereden geliyor?
Kaybedecek hiçbir şeyim olmamasından. Dünyada görebileceğin en cesur adam karşında duruyor. Dikkat et.
Sen cesur değilsin. Sen aptalsın Nazar.
Bravo. Muazzam bir sahneydi. Sabaha kadar oturup izlemek isterdim ama zamanımız yok. Nizam, sakin ol. Sen de arabaya geç. Senin içerideki güvenliğinden ben sorumluyum.